Arkadaşlar bugün böyle bir gladyatör savaş e, değişik oyunu oynayacağız. E, şimdi şuradan başlayalım. Galiba ana hikaye bu diye düşünüyorum. Tamam. Evet. Şöyle. Gladyatör oyunu oynuyoruz. Aa, evet. Şu şekilde yeni eşya takacağız galiba kendimize. Kaç altınımız var? Şunu alalım bir tane. Şöyle bayağı değişik bir şeyler yaptık ama bilmiyorum. Düşmanımız daha çok sağlam olacak herhalde. Ha, biz buyuz, tamam. Kafamızda arkadaşlar kurtlu olan biziz. Aa, hadi. Alabilir miyiz acaba? Aa, kaybediyor muyuz? Yok, kazandık. Oyun eğlenceli. Evet. Şöyle. Devam devam edelim. Bir de kalkan mı alsak? Şöyle. Neyse, şimdi diğer modu deneyelim. Şöyle bir şey var. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Aa, şöyle bir şey var.
Yes.
Ee, şuraya saldıralım. Öldük mü?
Yes.
Neyse biz çıkalım. Şu Acar'dayı deneyelim macerayı. Ha, biz bu muyuz? Zıplaya zıplaya geliyoruz ya. Yok, biz şu arkadaşlar kalkanlı malkanlı olanız. Şunlara karşı, küçük adamlara karşı oynuyoruz. Üf, çok güzel ya, mızrak atıyorum bakın. Üf, çok çok çok. Hadi. Aa. Bakın, kademe kademe böyle güçleniyorlar. Balıklar. Biz kralı korumaya çalışıyoruz galiba. Bakın şurada kral var. Oo, iksir. Tamam.
İksir var mı orada? İksir var. Ya bu oyundaki zıplayışlar çok iyi değil mi? Nokta. Ya gel. Şimdi bunlar çok güçsüzler ama sonradan güçlenirler. En sevdiğim mod şimdilik, şimdilik bu oldu. O taş atıyor arkadan birisi. Dur, ona gitmem lazım. Ona ulaşamıyoruz. Aa, iksir. İksir almam lazım. Sürekli iksir almam lazım çünkü canım azaldı bayağı şimdi. Ay, çok güçlendiler. Hadi. O taş atanı bulmam lazım benim. Aha, öleceğim, öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Canım çok az kaldı. Kralım iksir atın lütfen. Hayır ya. Hadi ya. Neyse, bir diğer modu deneyelim. Sonra burada galiba yeni oynayacağız. Evet. Böyle bir şey mi? Ee, oynamak istiyorum ama olmuyor. Discord'a geliyor. Allah Allah. Ee, oynamak istiyorum ben. Neyse, buradan çıkalım. Şu ne? Ha, normal fight, tamam. Shot. Of, yalnız bizim balta çok iyi değil mi ya? İşte bu. Hadi işte bu. Victory. Bir daha savaşalım. Da aynı savaş mı bu? Neyse. Bam. Zaten kolay kazanacağız. Ya böyle ilerleme diye bir şey yok galiba. Modlar falan var da. Yani bilmiyorum. Ba- bazı yerde başka silah çıkıyor. Bazı yerde başka silah çıkıyor. Ha, şuradan eşyalarımızı geliştirebiliyoruz. Düşmanımızın eşyalarını. Ha, bu şey. Düşmanımıza eşyalar takıyoruz. Neyse, en güzelinden takalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Dur, şöyle olsun. Şunu da en güzeli. Hı.
Oh. Oh be. Oha oha tamam. Kılıncların da en güzelini takalım. Kalkanın da en güzeli. Şöyle daha da güzel bir şeyler. Tamam, bu güzel. Şöyle eldivenleri şöyle bir şey olsun. Yani şu güzel. Ya arkadaşlar hepsini en sona getir getirmiyorum yenebilelim diye. Of of, yumruk gücüne bak. Canını düşürelim ama. Çünkü canı ya şimdi bize geldi. Bas abi bas en güçlü silahı. En güçlü silah zaten bizde olanmış. Şu güzel gibi ya. Şöyle adamınkinin iki katı bir şey taktım. Üf, mükemmel. Bu, bu da mükemmel bir şey. Kalkan en iyi kalkan. Şu kalkan yani. Elliklerimiz de şöyle olsun. Bacaklıklar da şöyle. Şunu bayağı bir arttıracağım. En yüksek. Bu da en yükseğiymiş zaten. Tamam. Artık savaş yapabiliriz. Uf, fena şey yapıyorum da. O bana hiçbir şey yapamıyor. Aa, ona kılıç vermemişiz. Doğru düzgün. Yalnız bizim kılıcımız çok iyi. Ee, <laughs> adama kılıç vermedik. Adam tahta kılıçla vuruyor ya bize. Neyse doğru düzgün bir kılıç yapalım, öyle fight yapalım. Hayır hayır hayır. Heh, şöyle. Kılıç vermemişiz adama ya. Şu güzel bence. Evet, bizimkisi daha iyi ama güzel bir fight olacağını düşünüyorum. Kendi hazırladığımız bir fight yapıyoruz da. Biraz vur kanka ya gerçekten. <laughs> Sen vurabilirsen. <laughs> Böyle bizim silah hiçbir işe yaramıyor ama. Bari biraz vursun. Ee, oha ne vurdun lan? Ha, ben kazandım. Neyse, e, vakitte zaten fazla kalmamış. Bir son böyle bir ko- kralı koruma yapalım. Bir saniye bir saniye. Burada özelliklerimizi aa, seçebiliyoruz hangisi olduğunu. Bence şu mızraklı olan iyi be. Evet. Mızraklar her zaman daha iyi oluyor bence. Mızrağı sevdim ben burada. Ya mızrak dedim de silahı şöyle olan.
İşte bu. Oğlum. Bak şu taş atan var ya. Kim acaba o? Dur. O bir tane kafasına şey geçirdik. Git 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 git. Can, ya can iksiri ne atmıyor? Kalkanını kırdık görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada sadece şu tuşa basmamız gerekiyor. Mızraklıda. Yani mesela aşağı yukarı yaptığınızda bir şey vurmuyor. Ha bir de şu var. Şu ikisi. Bir de yani şu zaten sayılarımı bilmem. Ama şunda da onda da vuruyor. Bir tek şu olmuyor galiba. Alt üst. Ve burada bize iksir vermediklerini fark ettim. Sadece kral biraz vuruyor ama. Ben şuna biraz uzağa gidip mızrak atmayı istiyorum. Oha, mızrak işlemedi. Bir tane mızrağımız kaldı. Onu da ilerlerde kullanmak istiyorum. Ya da mızrak fazla vurmadığı için böyle şimdilerden falan mı kullansam? Şunu mızrakla öldüreceğim. Haydi ya, <laughs> öldüremedim. Mızrak dediğim zıpkın da bir tane daha varmış mızrağımız. Zıpkınımız yani. Üf, yalnız çok iyi ya. Oyun bayağı stres atmak için oynayabileceğiniz bir oyun. Bir de eğlenceli de. Ben beğendim yani. İşte bu. Bu sefer daha fazla ilerledik bu arada. Mızraklıyı beğendim. Da bu sefer bize can, can iksiri atmış tamam. Evet. Aa, bu sefer benim gibi aynı mızraklı olanlar da geldi. Bayağı ilerledim galiba. Başka tuşları da denemeye çalışıyorum olabildiğince de şuradan iksiri de alalım. Hop. İşte bu. Ama zıplayışlar tavşan gibi değil mi ya? Çok iyi. Neden böyle bir zıplayış fonksiyonu yapmışlar bilmiyorum. Baksana tavşan gibi zıplıyorum yemin ediyorum. Aha öldüm. Vefat. Hadi ya neyse ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, işte böyle bir Gladiator oyunu oynadık. Şurada zaten ismi var. İsterseniz indirebilirsiniz. Öyle bu kadar bugünlük. Bye. Pardon pardon. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atın. Evet arkadaşlar kanalıma like atın. Neyse. O zaman bugünlük bu kadardı. Bye. Bye.